Mahidevran,
Meşgul etme beni Hürrem.
neyle meşgul olduğunu duydum. Hünkârımıza cariye sunmuşsun.
Ben validemize vekalet ediyorum. Hünkârımızı memnun etmek benim vazifelerimden biri.
Allah sana başka keder vermesin. Bir kadın olarak eksikliğini böyle mi örtüyorsun?
Sen kendi derdine yan Hürrem. Hünkârımız hani senden başkasıyla olmazdı?
Asla bu mümkün değil.
Öyleyse neden hala odasında cariye?
Hangi cariye bu? Yoksa şu gelen mi? Daha önce de hünkârımıza hatunlar sunuldu. Hatta bir prenses bile vardı aralarında. Neredeler şimdi? Bir bak bakalım etrafına. Benden başkasını görebiliyor musun?
Vaktiyle ben de çok sevildim Hürrem. Mustafa'm bu aşkın meyvesi. İstersen Gülfem Hatun'a sor. Benim yüzümden ne acılar çektiğini anlatır sana.
Hep böyle maziyle avunacaksın neyse ki.
Her güzel şeyin bir sonu vardır. Bunu kabullenmek zor. Ama kabullendim. Zira hakikat bu. Ne yaparsan yap değiştiremiyorsun. Bu senin için de geçerli. Bir gün bir hatun gelecek. O sarsılmaz, yıkılmaz dediğin aşkını yerle bir edecek.
Mahidevran, beni kendinle bir tutma. Dünyanın bütün hatunları bir araya gelip haykırırsa benim fısıltımı bile bastıramazlar.
Bu kibir senin sonun olacak Hürrem. Acılar içinde kıvranırken bu lafları hatırlatacağım sana.
Mahidevran sen yoksun artık. Yakında gideceksin buradan.
Senin kuvvetin yetmez buna.
Hünkârım.
Hünkârımız demek bu yüzden ayrıldı has odadan.
Sultanım size söylemiştim. Validemiz iyi olacak. Tekrar aramıza dönecek.
Benim de tek dileğim bu. Zira bu halinden medet umanların nefesi kursağında kalacak. Bir gelişme var mı daha Hatun?
Vaziyet aynı sultanım.
Sultanım, ben de sizin yanınıza gelecektim.
Ne oldu ki?
Haremin defterlerini tetkik ettim. Yaptığınız harcamaların bir karşılığı yok. Gidişat fena. Derhal bu vaziyete bir çözüm bulmamız icap ediyor.
Gelir gelmez ilk icraatım bu mu?
Bu benim vazifem artık sultanım. Sefer arifesinde tasarruf etmek lazımken israf ediliyor. Bunu hünkârımıza nasıl açıklarsınız?
Haddini bil. Üzerine vazife olmayan işlere karışma.
Laflarınıza dikkat edin. Benimle böyle konuşamazsınız. Karşınızda sadece haznedar değil, hünkârın kadını var. Ben nasıl size hürmet ediyorsam siz de bana edeceksiniz. Sultanım.
Gülfem, bir şey mi oldu?
Hayır sultanım. Konuşuyorduk öyle.
Gülfem bekle. Bahçeye gidiyorum. Birlikte gidelim. Hem biraz konuşuruz.
Konuşacak bir şey yok.
Hata yapıyorsun. Ben seni neden öldürmek isteyeyim? Hürrem'in tuzağıydı o. Görmüyor musun? Gayesine de ulaştı. Azledildim.
Ben artık neye, kime inanacağımı bilmiyorum sultanım.
Evladımın üzerine yemin ederim ki ben yapmadım.
<sighs> Olan oldu artık. Bunları konuşmanın bir faydası yok. Hem zaten başımızda daha büyük bir dert var.
Ne oldu ki?
Hatice Sultan.
Mahidevran, seni görmek ne hoş. Malum, epeydir odadan çıkmıyordun.
Nigar'ı sen ayarladın değil mi? Bir yılan gibi. Sen soktun paşanın koynuna.
Paşanın böyle zaafları olduğunu bilseydim çoktan yapardım. Düşünemedim o kadarını. Hayret, yıllarca nasıl gizlemiş bunu? Nasıl fark edemedim?
Bu yaptıklarının yanına kalacak sanma Hürrem.
Mahidevran, sen neden hala buradasın? Manisa'ya, sevgili oğlunun yanına gitmeyecek miydin?
Sultanım.
Yalnız bırak beni.
Mahidevran Sultan geldiler.
Gelsin.
Sultanım, bağışlayın rahatsız ediyorum.
Daha sonra gel Mahidevran. Uyumak istiyorum.
Beni dinleyin ne olur. Yoksa çok geç kalırız.
Ne diyorsun sen? Ne oldu?
Hürrem bana tuzak kurdu. Haremi artık o yönetiyor.
Ben burada acı çekerken senin dertlerini dinleyemeyeceğim Mahidevran.
Bu benim meselem değil. Hanedanın meselesi sultanım. Eğer İbrahim Paşa'yı boşarsanız Hürrem'in ekmeğine yağ sürersiniz. Neden gelip size anlattı? Sizi çok sevdiği için mi? Hayır. O sadece paşadan kurtulmak istiyor. Bunu da bizzat size yaptırmak niyetinde.
Kimin söylediği mühim değil. Neticede hakikat bu.
Hakikat nedir? Paşanın bir hatunla gönül eğlendirmesi mi?
Beni kendinizle karıştırmayın Mahidevran. Ben böyle şeylere katlanmak zorunda değilim.
Yar için mi yıkacaksınız yuvanızı? Üstelik birbirinize aşıkken.
Ne aşkı? Al. Al oku paşa neler yazmış. Yaşadığı hiçbir şeyden pişman değil. Af dileyeceği yerde bir de üste çıkıyor. Zinhar bağışlamayacağım.
Bağışlayın demiyorum size. Elbette bedelini ödesin. Mesela sizin gibi güzel bir kadından mahrum kalsın. Ama sakın boşamayın. Bu sadece Hürrem'in işine yarar.
Bu akılları kendin için kullansaydın Hürrem bu kadar büyümezdi.
Sultanım,
Yeter Mahidevran. Çekilebilirsin.
Sultanım.
nihayet layık olduğun yerdesin. En baştan ikaz etmiştim Hatice Sultanım. Bu uğursuzu sarayından uzak tut demiştim.
Bana yardım edin sultanım. Çıkartın beni buradan.
Ne dedin sen?
Karnımda İbrahim Paşa'nın evladını taşıyorum. Yıllardır sizi korudu. En azından bunu onun için yapın.
Senin canın kimin umurunda ki? İbrahim Paşa isteseydi eğer burada olur muydun hiç?
Paşamız kardeşin yanına yolladı beni. Orada doğuracaktım evladımı. Lakin Hürrem Sultan engel oldu buna.
Müstahak sana. Gör işte onca yıl kime hizmet ettiğini.
Sultanım,
Hünkârımız her şeyi öğrendi. Artık hiç kimse kurtaramaz seni.
İbrahim Paşa nasıl peki? Ona ne yaptılar?
Henüz akıbeti belli değil. Yazık ki senin gibi bir zavallı yüzünden bunlar geldi başına. Biraz başı ağrıyacak ama geçer gider. Sen kendi derdine yan.
Siz hiç merak etmeyin. Hürrem'in haremi dilediğince yönetmesine müsaade etmeyeceğim.
Sultanım, keşke hiç karışmasanız. Canınız sıkılacak.
Günlerdir ben ne haldeyim sen biliyor musun Gülfem?
Hayatımı mahvetti. Onun yüzünden İbrahim'i kaybettim ben. Lakin bunun bedelini ödeyecek. Size yemin ediyorum. Doğduğuna pişman edeceğim.
Aklınızda ne var sultanım?
Ben ne yaşadıysam Hürrem de onu yaşayacak.
Ne demek bu?
Ondan kurtulmanın tek bir yolu var. Başka bir kadın.
Sultanım, validemiz bunu çok denedi. Onlarca cariye yolladı hünkârımıza. Lakin nafile, muvaffak olamadılar.
Doğru. Hürrem kimseye müsaade etmiyor. Anında yok eder hatunu.
Bu hep böyle devam edemez. Bir gün bu hatunlarla bizzat sen alakadar ol Gülfem. En güzellerini, en akıllılarını bul. Hünkârımız için hususi yetiştirilsinler.
Hakkınız var sultanım. Hürrem dahil olmadan seçelim.
Ne oldu Gülfem? Halvete gidecek hatunu seçtin mi?
Seçtim sultanım, hazırlanıyor. Fakat nasıl olacak bilmiyorum. Hürrem Sultan engel olacaktır.
Bence gizlice hazırlayalım hatunu. Ruhu bile duymadan sokarız has odaya.
Hayır. Aksine Hürrem'in gözünün önünde olacak her şey. Bilecek.
Ki sonra ne olacak sultanım? Ne yapacağız?
Gülfem girecek araya.
Ben mi? Ben ne yapabilirim ki?
Hünkârımızın yanına gideceksin ve vazifelerinden azlini isteyeceksin.
Hünkârımızla görüştüm. Emir vermişler. Afife Hatun geliyor.
Güzel.
Aklınızla bin yaşayın sultanım. Hürrem'in hakkından ancak Afife Hatun gelir.
Gelir gelmesine de. Hürrem de o kadar kolay lokma değil. Eğer ondan kurtulmak istiyorsak daha akıllıca davranmamız lazım.
Keşke burada kalabilsem. Hürrem'in acılar içinde kıvrandığını görmek isterim.
Sen oyalanmaya devam et Mahidevran. Bakarsın, gerek kalmaz gitmene.
Derhal boşalt bu daireyi.
Bağışlayın. Fakat burası artık benim dairem.
Delirdin mi sen? Karşında Hatice Sultan var.
Sen mi akıl vereceksin bana? Yıllardır başkalarının arkasına sığınıp durdun. Şimdi sıra Hatice Sultan'a mı geldi?
İkiniz de çıkın.
Sultanım,
Çıkın dedim.
Hünkârımız öğrenmiş. Gereğini yapacaktır.
hiç zannetmiyorum. Böyle düşünmem için yeterince sebebim var.
Haklısın. Lakin bu hep böyle devam edemez.
Sultanım, İbrahim Paşa'mızı affetmenize çok sevindim.
Evet, en doğru kararı verdiniz.
İbrahim'i affettiğimi kim söyledi? Ben sadece boşamayacağım dedim. Sırf Hürrem için yaptım bunu. Hain emellerine ulaşmasın diye. İbrahim'e gelince onu asla affetmeyeceğim. Bir şey söylemedi. Fakat Mustafa'nın buraya geleceği kesin.
Sefere gitmeyecek mi yani?
Hayır, gitmeyecek. Sevinmen lazım Mahidevran. Hünkârımız o kadar güveniyor ki saltanat vekili tayin etti.
O halde benim gitmeme lüzum yok. Mustafa'mla birlikte döneriz. Hürrem öğrendiyse deliye dönmüştür. Hünkârımız sefere gidince Mustafa'm vekil olacak. Bu Hürrem'i mahvetmeye yeter.
Sakın Mahidevran. Mustafa'yı bu meseleden uzak tut. Hürrem'i biz mahvedeceğiz.
Sultanım, sultanım.
Afife Hatun. Yerleştin mi? Rahat mısın?
Yerleştim sultanım. Sayenizde rahatım, bir eksiğim yok.
Güzel. Afife Hatun. Malum, hünkârımız sefere çıkıyor yakında. Gitmeden bir eğlence tertip edilmesini istiyorum.
Halihazırda ordumuz seferdeyken münasip olur mu sultanım?
Büyük bir eğlence değil.
Sadece hünkârımız için. Malum, nasıl başlarsak öyle devam eder.
Hürrem haberi almıştır. Engel olmak için elinden geleni yapacaktır.
Şu anda bunu göze alamaz. Malum, hünkârımızla arası açıldı.
Doğru. Daireden çıkmaması daha hayırlı oldu.
Sultanım,
Merak etme Gülfem, birazdan uyuyacağım.
az evvel sarayınızdan haber geldi. Nigar'ın sancıları tutmuş. Doğuracak.
Nihayet canını alma vakti geldi. Nigar'a ne olacak sultanım? Bence bir an evvel çeksin cezasını. Onun yüzünden yeterince acı çektiniz. Kendine gelmiş uğursuz. Hürrem. Kayboldun yine. Yüzünü gören cennetlik.
Mahidevran, cennette senin yerin yok. Ayrıca kaybolması gereken sensin. Oyalanmayı bırak artık. Bir an evvel oğlunun yanına git.
Gitmeyeceğim.
Niye? Hatice Sultan'ın kalfası mı oldun yoksa?
Mustafa'm geliyor. Hünkârımız saltanat vekili tayin etti oğlumu. Sefer boyunca buradayız.
Ne diyelim? Hayırlara vesile olsun.
Dün gece bir hayli üzmüş seni anlaşılan.
Mahidevran, ben sen değilim. Pire için yorgan yakmam.
Mor mendile pire mi diyorsun sen? Hünkârımız bir cariyesine mor mendil vermiş. Hatun bu gece halvete gidiyor.
Mor mendilmiş, kimi kandırıyorsun sen?
Bir hatun gelecek demiştim ya. Hani seni ve aşkını maziye gömecek bir kadın. İşte o kadın geldi Hürrem.
Sonunda Hürrem'in üstesinden gelebildik. Günlerdir dairesinden çıkmıyor. Gerçi bu sessizliği korkutuyor beni. Firuze'yi daha ne kadar saklayacaksın Afife Hatun? Hürrem'i hafife alma.
Firuze'yi ortaya çıkarmadan evvel hünkârımızla olan münasebetinin ilerlemesi lazım.
Öyle de Hürrem yana yakıla hatunu arıyor. Bulması an meselesi.
Merak etmeyin sultanım. Ben korurum.
Çekilebilirsin Afife Hatun.
Sultanım.
Sultanım.
Korkma. Hünkârımız burada olduğu sürece hiçbir şey yapamaz.
Gidince ne olacak peki? Nasıl koruyacağız hatunu? Bir şeyler yapmamız lazım.